Evet Ahmet Bey, hayırlı cumalar.
Sağ ol hocam, sana da.
İyisin inşallah.
İyi hamdolsun.
Mikrofon sende.
Allah kabul etsin.
Bir diyeceğin var mı seni izleyenlere? Yok. Sağ ol. Aha, bir daha bak. Bir de resim alayım ha. Hadi tamam, güle güle. Tokat Erbaa Yoldere köyündeyiz. Koronavirüs nedeniyle namazlar cami dışında kılınıyor. Burada da okul bahçesinde kılıyorlar. Bugün 5 Haziran 2020.
Hoca hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yeni araban hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol, sağ ol. Hayırlı cumalar hepinize.
Sağ ol, Allah
razı olsun. İbo. Hayırlı cumalar.
Hoca, araba Hayırlı olsun.
Buyur. Sağ ol, sağ ol. Ya hoş bulduk, hoş bulduk.
Hayırlı cumalar.
Sağ ol, sağ ol. Hayırlı cumalar Mehmet. Ekrem emmi, ne diyorsun?
Sağ ol hocam, Allah
He, cumadan çıktınız.
He.
Okulun bahçesinde.
Allah kaza bela vermesin, hayırlı uğurlu olsun hocam.
Amin, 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 amin.
Şey yapaydın sen ya.
Geliyorum, beklen, geliyorum.
Hoca hayırlı olsun hoca.
Sağ ol, sağ ol Ahmet, ne diyor? Geldim, geldim. Hoş bulduk.
Amca hoş geldin. Allah araban hayırlı olsun.
Sağ ol, sağ ol. Salih, ne diyorsun Salih?
Ne zaman gittin ya?
Hı?
Hoş geldin hoca.
Çarşamba gittim, çarşamba. Var mı bir diyeceğin?
Yok, canın sağ olsun. Hadi. Tamam, tamam ya.
Evet Şehri Bey.
Biz toplarız, biz toplarız.
Mikrofon sende, mikrofon.
Araban hayırlı olsun.
Sağ ol, sağ ol.
Araba mübarek olsun.
Sağ ol, sağ ol.
Allah kaza bela vermesin.
Amin, amin.
Selam söyle herkese hoca.
Aleyküm selam.
Var ya.